Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir challenge'la karşınızdayım. Bugün challenge'ımızda sadece Star Wars silahlarıyla yapacağız. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, sonunda inebildik. Gel çabuk. Şuradan bir tane alalım. Arkadaşlar bakın. Hepsi video için biriktirdim şurada arkadaşlar. Hepsi
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
video için. Adam varmış. Ama oha lan, şansımıza bakın. <laughs> İki tane silahımız oldu artık. E tamam hadi. Artık eşyalarımızı aldığımıza göre gidebiliriz. Şurada bir adamımız varmış arkadaşlar. Bakın şurada. Şimdi onu keselim. Beleşkil yani sonuçta. Adamın adam da ismi belli olmayan biri. Aa! Evet. Güzelce ışın kılıcımızı da açtığımıza göre ne güzel. Ya şu cephane kutuları açmamıza gerek yok. Allah. Sıkıştık burada. Heh, şöyle gideyim. Adam suda herhalde çünkü su şeyinde. Ya da şurada bence. Olabilir, gidelim. Adam. O muydu? Son bir kez de şöyle bir tane nitro basalım. Tamam. Of, savaş otobüsü varmış. Ha dur. Herif biraz daha bir buraya yaklaşmış. Aa gördüm. Şurada. En son şuranın arkasına geçti. Haydi çık. Çıksana. Kesin şeyin içine girdi. Orayı yıkmıştım ben. Ama çıkacak çıkacak belli. Aha. Kaçmaya çalışıyor. Kaçış yok. Sen ısındıysan buna sıkarız. Evet öldürdük be. Helal lan. Gidelim şöyle. A dur. Lan biz kendi... Yani siz de bizden kaçıyor. Hayırdır lan? Sen kimden kaçıyorsun? Hadi. Alırlar böyle. Öldürdüğümüz başka kişiymiş. Bu ne lan? Ya bir de hiç de adam yok şimdi, o da var.
Lan adam var. Of be, sonunda bir aksiyon olacak. Nerede bu? Hah. Lan. Hayır. Kaçış yok. Nereye kaçıyorsun? Kaçtı lan. Yok, kaçamadı. Mermim bitmez benim. Gel lan buraya. Hadi. Işın kılıcı gücü. Ne oldu? Ha, Doctor Strange seni böyle enerji kılıçlarım. Derken biraz saçma oldu ha. Biraz daha odun kasalım. Neyse. Haydi gidelim. Adam. Güzel güzel. Allah. Nerede bu adamlar ya? Ha, dört tane Star Wars silahı buldum be. Aa, evet. Evet, öldürdüm birini daha. Diğeri kaçsın. Ya da kaçmasın. Kaçış yok. Kaçma. Onum. Anam. Oh!
Sağlık spreyi sık artık, sık. Ah. İç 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 iç. Hadi. Hadi bu sefer birinci olacağız. Geçen sefer dördüncü olmuştuk diğer challenge'da. Ona da iyiye koyduğum yerden gidebilirsiniz arkadaşlar. O da çok güzel bir challenge'tı. Ama onu maalesef arkadaşlar win alamamıştık ama bunu da alacağım hadi. Eminim. Ay ay. Şey videosunda da herhalde ee, şu yeni sezon videosunda da burada ölmüştüm herhalde. Sniper bir daha yiyemem çünkü can şeyim çok az. Uf, uf. En azından silahlarım iyi. Geçen sefer sadece bir tane avugum, iki tane roket atarım vardı. Bir de iki tane küçük kalkan yani. Onda yemem çok zordu. Burada şimdi iki tane sınırsız mermili tek tek full tarayabileceğim adamlarım var. Eğer adam yakın gelirse hiç taramama gerek yok. Tek de bununla öldürürüm. Işın kılıcım var bir de, çok güzel. İkisi, üçünün de rank çok iyi. Trambolinim var. Tram şey sesi mi geldi? Trambolin. Trambolin kullanma sesi geldi de neyse. Çok iyi ya. Hadi canımız da var en azından. Var mı? Var yani. Kalkanımız da full dolu. Çok iyi. Hala ellilik kalkanımız da var. Aa, trambolin basmışlar evet. Şurada. Alan gelsin yavaş yavaş. Ben de yavaş yavaş gideyim şöyle. Anam adam. Gördün mü beni? Görmemiştir. Görmedin. Görmedin. Görmedin değil mi? Görmedin. Yine oluyor oğlum. Alanı arkama alayım. Aa, roket. Roket bastılar şurada. Adam varmış. Ah, adam. Ses mi geldi? Şu ne? Fondip olsun, fondip olsun. Evet, fondipmiş. Adam buradaymış. Ah! Adam orada. Adam oradaymış. Anam geliyor. Lan! Hayır. Birinci olacağım. Sal beni.
Anam. Hadi kırır artık. Konuşamıyorum da. Pus şurada. Ha. Lan. Hadi hadi. Ha. Üç kişi kaldı. Biri yukarımda, diğeri solumda. Geldi. Sıçtık. Roket atar attı. Adam oradaymış. Anam. Geldi. Anam. Ya neyse, bence bu kadarlık yeter. Kanalıma abone olup bildirimler açarsanız böyle güzel videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.